Bayanlar ve baylar, Easter GamersTv ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Sabahın erken saatlerindeyim. Yaklaşık bir 40 dakika sonra işe gitmek için yola çıkacağım. Ancak çok tatlı bir <laughs> oyun buldum. Videoları hazırlıyordum. Videoları hazırlarken şöyle internette dolaşırken, daha doğrusu Twitter'da gördüm bu oyunu ve çok hoşuma gitti. 5-10 dakika oynadım. Sizlere de sunmak istiyorum. Gün içerisinde artık izlersiniz. Ben de sabahın bu yorgunluğuna bir yorgunluk katacağım aslında. Bayağı yoruldum ama yorgunluğuma <laughs> yorgunluk katacağım. En azından parmak hareketlerimle. Umarım evdeki insanları uyandırmam. Şimdi Leonardo DiCaprio'nun Kırmızı Halı'daki macerasını, Oscar'a giden o engelli yolunu burada hep birlikte mizahi bir şekilde oynamaya çalışacağız. En eski filmlerinden işte bu Titanic'ten, The Wolf of the Wall Street'ten işte şimdi günümüzde Revenant'a kadar gelen süreçte birçok filme de gönderme yapılarak Leonardo DiCaprio'nun karakterden karaktere, rolden role bürünüp Oscar'a gitme yolunda onca çaba sarf edişine ve sonunda bu sene The Revenant filmiyle bu Oscar'ı alışına şahitlik edeceğimiz mini bir web üzerinden oynanan oyun yapmış The Line isimli bir grup. Lafı fazla uzatmayacağım. Oscar töreninde Lady Gaga'nın Leonardo DiCaprio'ya çarptığı <laughs> o anla bile dalga geçilen bir oyun olmuş. Başlayalım. Bakalım neler olacak. Umarım dediğim gibi azar işitmeyiz. Şuradan ışığı yakalım. Bittik. Bittik. Şu o kadar söyleyeyim. Bittik yani. <laughs> Hadi bakalım. İnşallah halledebilirim. Başlıyoruz. Niye düştün ki lan sen? Evet. Merhabalar, ben Leonardo DiCaprio ve gerçekten Oscar'ı kazanmaya ihtiyacım var. Hadi şu işi yapalım diyor abimiz ve şuradan şunu aldım. Oscar karşımızda. G ve H tuşlarıyla gidiyoruz. 3 tane hakkımız var. Kırmızı daldayız. Hadi başlayalım. Hop, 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 hop. Gel bana, bana gel, bana gel, bana gel, bana gel. Hop, fotoğrafçıları üzerinden seke seke zıplaya zıplaya. Oo, Golden Globe'ları aldım. Hop. Nasıl ya, gelmiştim. Oscar benimdi. <laughs> Olamaz. Hadi. Rolden role bürünen Leonardo DiCaprio araçlara sürünerek mi binmedi? Buzdağları çarptı da buzun derin Atlas Okyanusu'nun o soğuk ve derin sularında ölüme mi terk edilmedi? Rose'la yaşadığı ilişkiden sonra o soğuk sularda hayatını mı kaybetmedi? The Wolf of the Wall Street'te efsane rolüyle bizleri gerçekten ekran başına mı kilitlemedi? Ama işte vermediler hocam. Verilmeyince verilmiyor. Ne kadar mükemmel oyuncu olursanız olun işte verilmiyor bu ödül derken işte bugün biz burada The Revenant'la alınan bu Oscar'ı tekrar ona kazandıracağız. Hadi bakalım. İnşallah. Aa, Titanic'teki buzdağı.
Vallahi buzda zengin fakir ayırt etmez hocam. Gördüğüne çarpar, gördüğünü indirir. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Zaten iyi yavaşlattı bizi. Of. Siyahi şeyi bulmamız lazım. Bulamadım, şöyle tıklıyorum. Ya göremedim ben. <laughs> Bunu az önce de bulamamıştım ya. Oo, hayır hayır hayır. Lady Gaga geldi. Lady Gaga geldi. Lady Gaga'ya çarparsak yavaşlatıyor bizi. Lady Gaga'ya çarpmamamız lazım. Gidiyorum. Lady Gaga peşimden geliyor manyak. Hayır. <laughs> Favor verme. Ya abladan önce giremedim içeri. Evet, şimdi eğer olur da Oscar'ı kazanırsak diye şeyimizi yazdık. Konuşma metnimizi hazırladık. Pekala. Şimdi gidiyoruz. Tekrardan bir Oscar ödül törenindeyiz. Tüm konuşma metnimiz hazır. Oscar'ı alabilecek miyiz? Fotoğrafçılar, yapımcılar, senaristler, ışıkçılar, kameramanlar, gazeteciler hepsini ezerek gidiyor Leonardo DiCaprio. Bu sefer inanmış, bu sefer inandı. Haydi çocuklar derken gazeteciler arasında sıkışıp kalıyoruz. Hadi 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 hadi. <laughs> Ya son zamanlarda oynadığım kesinlikle en sinir bozucu ve en aptal oyun ya. <laughs> Ama çok eğlenceli. Tamam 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 tamam. Tamam tamam, farkındayım, evet farkındayım. Ama şu Oscar'ı almam lazım be Valide Sultan. Şunu almamız lazım be. Ha, işe gitmeden şunu alıp gideyim ya. Oscar'la başlayayım sabah. Hop. Hocam gazeteciler, fotoğrafçılar, kırmızı halı müdavimleri ne varsa imza isteyenler falan hepsini alt edip geçiyoruz. Evet, siyahi şeyi bulmamızı istiyor. Adayı bulmamızı istiyor. Şu mu? Ah, bulamadım. Abi siyahi bulamıyorum. Bence yok ya. O Martian'la Matt Damon ve diğer Oscar adayları geldi. Lady Gaga yine ortalıkta. Lady Gaga yine ortalıkta. Lady Gaga yavaşlattı bizi. BAFTA ödüllerini aldık. Lady Gaga'ya hemen BAFTA ödüllerini alıyoruz. Abi Lady Gaga çılgın ya. Lady Gaga'yı geçemiyorum ki ben. Lady Gaga acayip bir şey yapıyor yani. Okey. 6. rounddayız. Lady Gaga gelmeden bir an önce ilerlememiz lazım. SAG ödüllerini aldık. Lady Gaga yine kırmızı halıda. Lady Gaga yine kırmızı halıda. Şu ablam da ne koştu. Nasıl bir Oscar şeyi varmış sende ya. Açlığı varmış. Hayır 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 hayır. Gitme. Sana muhtacım. Gitme kurbanım. Ah. <laughs> Tamam. Arkadaşlar <laughs> Oscar'ı kazanamadık ama 11 tane Golden Globe, 41 tane Emmy, 11 tane MTV film ödülleri, 10 tane BAFTA, 77 tane de SAG ödülleri aldık. Ancak bir tane bile Oscar alamadık maalesef. Ben başaramadım. İşe gitmeden önce Oscar'la başlayayım istiyordum gün ama ben başaramadım. Umarım sizler başarılı olabilirsiniz. Kesinlikle ücretsizdir. Web üzerinden redcarpetrampage.com sitesine girerek Leonardo DiCaprio'nun kırmızı halıda Oscar'a giden o engelli yolunu aşmaya çalışabilir ve Oscar'ı kazandıysanız görsellerinizi <laughs> benimle paylaşabilirsiniz. Gerçekten çok sinir bozucu, sinir bozucu derecede de keyifli bir oyun olmuş. <laughs> Ben gerçekten The Line ekibini de <laughs> tebrik ediyorum. Vallahi hocam çok güzel, çok güzel bir düşünce. Ben eminim ki Leonardo DiCaprio da evinde GH, GH, GH yaparak ulan bunun yerine film çeksek bir tane daha, kesin bir tane daha Oscar alırdım diyerek oynadığına eminim. Umarım beğenmişsinizdir. 6-7 dakikalık neyse kısa bir video olsun. Ben yani oynadım, çok eğlendim. Çok eğlendiğim için de belki bilmeyen dostlarımız vardır diye sizlere sunmak istedim. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Yeni bölümlerde, yeni videolarda daha doğrusu, yeni videolarda, canlı yayınlarda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Leonardo DiCaprio'nun kırmızı halıdaki macerasında denemeyi ihmal etmeyin. Görüşmek üzere efendim. Geç kalıyorum. Hoşça kalın.